Merhabalar, bugün yayla çorbası yapıyoruz. Yarım su bardağı pirinci yıkayıp bir tencereye koydum. Üzerine 3 su bardağı su ilave edip pirinçler yumuşayana kadar pişiriyorum. Çorbamızın terbiyesi için 1,5 su bardağı yoğurdu bir karıştırma kabına koydum. Üzerine bir miktar tuz ilave edip çırpıyorum. Üzerine 1 adet yumurta sarısı, tepeleme bir yemek kaşığı un ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Üzerine 1 su bardağı su ilave edip sulu hale getiriyoruz. Pirinçlerimiz yumuşadı. Üzerine 2 su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Ilık pirincin üzerine hazırladığım terbiyeyi döküyorum. Karıştırarak göz göz oluncaya kadar kaynatıyorum. Çorbamız göz göz kaynadı. 2-3 dakika daha karıştırarak kaynatıp ocağın altını kapatıyoruz. Üzerine dökmek için bir yemek kaşığı tereyağını kızdırıyoruz. Ocağın altını kapatıp bir tatlı kaşığı nane ilave edip karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosu çorbamızın üzerine döküyoruz. Bir dakika daha kaynatıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Çorbamız servise hazırdır. Afiyet olsun.